Selamünaleyküm arkadaşlar. Aleykümselam. <laughs> Arkadaşlar Bursa Susurluk, Bursa diyorum.
Aleykümselam. <laughs> Susun.
Susurluk'tayız. Cengiz İptaş abimizin yanındayız. Cengiz abi, nereden esti bu be kuş muhabbeti?
Kuş muhabbeti bizim çocukluğumuzdan beri var ya.
Ezelden var diyor.
Ezelden var.
Cengiz abimiz aynı zamanda aşçı arkadaşlar.
Ha, ezelden beri var.
Sanat hep işliyor.
Yani.
Cengiz abi, bir görelim neler var neler yok. Önce canavarlar. Canavarlar gelin bakalım. Arkadaşlar şöyle gezelim. Şuradan başlayalım Cengiz abi.
Onlar bakıcılar.
Bakıcı dediğin milletin martılarıyla
Ya o bakıcı değil onlar. Yok, onlar martı. Alttakiler bakıcılar.
açılabiliyor mu bunlar? Yani şöyle.
Yok, şu taraf açılıyor bir dakika.
Tamam. Hafiften aç gösterelim abi. Çünkü kuş çok.
Altında martı yavrusu var.
Martı hünkârı arkadaşlar.
Hünkârı büyük ihtimalle.
Öyle söyleyelim. Martının ne olduğunu bilmeyen olursa bilgi.
Ha.
Yukarıda da bir takım martı dediğine bakmayın.
Yukarıda martılar var.
Gene hünkârı diyeyim.
Ha, hünkârlar var. Onlar da yumurtada.
Şöyle gösterelim arkadaşlar. Kırmızıyla siyah.
Genelde renk çatışması ya şu ya yapıyoruz. Çünkü aynı renkten olmuyor.
Çaprazlamak iyidir diyorum.
Yani.
Tamam. Burada neler var abi?
Burada lavorlarımız var.
Açabildiğin kapıları aç bize gösterelim abi.
Kapılar hepsini açıyor. Açık. Bunlarda sıkıntı yok.
Bize açılmayacak kapı yok.
Yok.
Arkadaşlar.
Bunlar lavor, onlar da bakıcı.
Jumbo Boy Lahore.
Evet.
Ama altında ben farklı bir şey gördüm. Çıkarsana şu yavruyu abi.
Bu siyah boğma yavrumuz.
Evet. Blondonet türlerinden. Cengiz abi. Bak bakayım bu tarafa ben. Heh. Heh. Maşallah. Kafa kesmesi falan çok çok iyi boğmanın. Arkadaşlar şunların yavrusu. Doğru mu?
Doğrudur, onların yavrusu.
Bunları göstereyim ben. Yavrunun anne babayı da hemen daldık gösteriyoruz. Arkadaşlar. Kuşlar çok güzel. Şunu şuradan indireyim. Şöyle bir göstereyim. Yavrunun anne. Emeğine sağlık abi. Kuşlar da çok neşeli, çok güzel. <clears throat> Buradan devam edelim abi kapı sırasından.
Burada mavi balinalarımız var.
Balina mavi.
Mavi.
Abi millet sarısını kırmızısını bulamıyor. Sen
Bunlar mavi balinalarımız.
onların altında da yavru var.
Onun kendi yavrusu var. Ona kendine baktırıyoruz.
Kıyamadın, kendi yumurtaları var.
Bir tek onlara kendi yavrusuna baktırıyoruz.
Baksınlar abi.
Gene şöyle yukarıdan
Lan hav havlar durun.
bir saniye.
Ben ayıklarım abi.
Yok yok. Burada gene kırmızı boğma hünkârı yavru balina onlarda.
Arkadaşlar.
Onlar da bakıcı.
Balinalar bakıcı, yavru balinaların yavrusu arkadaşlar.
Hünkârı.
Bu da çok güzel. Yine emeğine sağlık. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bebek büyümüş. Bebek tamamen kendini kurtarmış. Hop. Burada
Orada kıvırcıklar var. Açılıyor açılıyor.
hoppa. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Sarı kapaklı kıvırcıklar var. Bunlar da yeni yumurtaya oturmuş vaziyette. Kıvırcıkları, permaları çok güzel. Cengiz abi.
Bir sevsen onu sana bir daha vereceğim.
Cengiz abi ele bir alsana onu.
Kıvırcıkları mı?
Hı? Heh, bir göster ya. Permaları mermaları bir görelim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Biraz yukarıda tut. Heh. Tamam. Bu dişi.
Şöyle. Yok bu erkek.
Bu erkek, öbür dişi.
Hı hı. Dişi.
Tamam.
Dişi yumurtlayacak sanırsam.
Onları da gördük. Üsttekiler hünkârı mi? Bir üst.
Onlar da hünkârı. Buradan mavi çavuşuyla kırmızı çavuşumuz var.
Görelim abi. Heh.
Bu da dişi.
Evet. Bu dişi.
Dişi dişi.
Erkeği de içeride.
Erkeği de içeride sanırsam yumurtaya yatıyor da.
Yumurtaya mı yatıyor? Dur gösterelim abi yine de.
Ha, o.
Uzaktan. Şöyle. Tamam.
Tamam bir şey yapmadan.
Aldım abi ben. Yeni yumurtladığı için rahatsız etmiyoruz arkadaşlar.
Ha.
Burada moikanlar var. Şöyle gösterelim. Anne baba bir de yavru arkadaşlar.
Yumurtası da var. O da yumurta.
Onlar da yumurtlamış. Cengiz abi de yok yok. Evet. Bunları da gösterdik. Şöyle gösterelim. Cengiz abi bu seni dövüyor bildiğin ya. Atarlı bir kuş.
Bu dişimiz bizim gayet.
Dur. Dur çekeyim dur. Kırmızı boğmalar.
Evet.
Emeğine sağlık abi. Erkek. Erkek mi o atar yapan dişi mi?
Dişi dişi.
Dişiymiş.
Dişi atar.
Gel lan gel, ne? Ne var ne? Ne var? Arkadaşlar bu çok pis atarlı. Vah. Beni dövüyor arkadaşlar. Bu biraz psikopat çıktı. Cengiz abi bunlar da bayağı güzelmiş. Çok beğendim.
Bunlara paramız yeter mi Cengiz abi? Bunlar...
Yeter tabii ya.
Aa, maşallah maşallah. Cengiz abi yine oynamışsın. Şunu bir ele al ya, gösterelim. Şimdi arkadaşlar lamba yansıması biraz güçsüz. O yüzden Cengiz abi ara ara ele al diyorum. Onu da yoruyorum. Vay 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 vay. Çok çok güzel bir mavi boğma erkek arkadaşlar.
Bu mavi boğma erkeğimiz.
Emeğine sağlık abi. İşlemesi şekli çok güzel.
Bu da dişimiz, o da yumurtlayacak sanırsam.
Dişi de hazır yumurtladı. İstersen bir el at ya. Bir şey olmaz. Emeğine sağlık. Dişi de tosun gibi ha.
Bu dişimiz biraz nazik. Yani
Tutsan öyle. Temkin tutsana. Kendine doğru kaldır biraz. Tamam.
bu erkeğe aratmaz bir dişi.
Kocaman. Koca kafalı.
Kocaman, koca kafalı. Kendi de büyüktür. Ama biraz nazik oluyor işte bunlar.
Bunun hiçbir yeri Nazi'ye benzemiyor abi. Çok fena. Evet maşallah. Emeğine sağlık. O yumurtlayacak ya, hemen tava gidiyor.
Yumurtlayacak, yumurtlayacak.
Sen kolluğunu yerine götür onu.
O fark etmez onlar.
O her yerde yumurtlar diyor.
O yumurtlar, alışkın onlar.
Oo.
Burada bakıcılarımız var.
Hiç yavru koymamışsın onlara da be. 3 tane. Ve bir...
Yapacak bir şey yok. Hazır yiyorsa bakacak.
Karnı doyuyorsa kuşlara bakacak diyor yani.
Bunlar yine
Arkadaşlar şöyle güzel boğmadan hünkârı
sus be. Sus tamam.
yeni yumurtaya yatıyorlar. Onları fazla rahatsız etmeyeceğim. Kuş çok arkadaşlar Cengiz abi de. Maşallah ve yorum konusunda sizden ricamdır. Alt hemen yorum bölümüne bir beğeni artı bir yorum yapın. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Çok çok güzel. Yine işlemeliyle. Abi blondanet, saltonet çalışmışsın burada.
Tamam o da. O blondere saltanat bir denedik onu, bakayım.
Bel kırmış, yumurtlayacak.
Yumurtlayacak.
Dişi hazır.
Ya onlar işte soğuklar olmasa
Soğuklar olmasa güzel üreteceğiz de.
yani.
Eh koçum şunu bir tut bakalım. Bu ne böyle be?
Bu erkeğimiz
Sen bunlara ne yediriyorsun Cengiz abi? Kaz gibi be. Tut bak.
ama
Öyle dur. Tamam. Ah maş. Bu.
Burada da İngiliz nunlar var.
İngiliz nun var.
Cengiz abi sen bizden beter süsçü olmuşsun be.
Sarı, kırmızı.
Arkadaşlar
Yavruları var altında.
bildiğimiz kaliteli soyların devamı bunlar. Bunların altı bence çok güzel çalışır. Cengiz abi
Bunlar da
ben çalışır diyorsam çalışır arkadaşlar. Bildiğim kuşlar. Daha görmeden yavruların ne olacağını söyledim. Cengiz abi bileziklemiş ki kanatları dolu, renk tonları çok güzel. İkisi de lekesiz abi. Tertemiz. Emeğine sağlık. Gayet güzel kuşlar. Şöyle gösterelim. İki rahibe de bakıcılarda gördüydüm. Cengiz abi emeğine sağlık. Allah tamamını erdirsin.
vallahi uğraşıyoruz kardeşim. Ama soğuklar bitiriyor.
Soğuklar, ayazlar bizi bitirdi diyorum. Arkadaşlar beğeni yorumları eksik etmiyoruz. Devamı şimdi geliyor.
Burası bu kadar.
Bu bölüm bu kadar.
Burada Polonya Konisberg eşleşmesi.
Cengiz abi bizim öbür taraftan aldığımız Polonya siyah erkek miydi acaba?
Erkek.
Bu dişi mi?
Erkek, bu da erkek.
Aa, çapraz olsaydı.
Ne?
Vay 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 vay. Arkadaşlar bu kuşlar da çok cici kuşlar. Bilginiz olsun. Şöyle göstereyim.
Çok minyon tip onlar da.
Şşt. Bak bakalım ne utangaçsın beyaz. Ah güzelliklere bak. Ah güzelliklere bak. Bunlar da Polonya arkadaşlar. Şunları şöyle bir gösterelim ya. Bir kalkın bakalım. Bir kalkın bakalım. Heh. Kalk bakalım. Emeğine sağlık abi. Polonyaların da çok cici. Sen bu işi çözmüşsün be. Herkesten çok süsçü olmuşsun sen. Sözde martıcı adam ama hiç martıyla murtuyla alakası yok.
Yani sarı, bunlar bakıcılarımız.
Bakıcı kime bakıyor bunlar?
Bunlarda Polonya yumurtası var.
Aa, mis.
Bunlar açılıyor açılıyor.
Her zaman yavru bakarız diyor.
Hı hı.
Kankam yumurtaya yatıyor.
Yumurta.
Emeğine sağlık.
Burada dolu kanatlarımız var.
Yok yok. Her yerde her şey çıkabilir. İstanbul bangoları arkadaşlar.
İstanbul var.
Dolu kanat. Bunlar da yumurtada.
Bunlar da yumurta.
Allah can pekliği versin deyip.
Bunlar sarı balinalarımız.
Bunlar da çok ciciymiş ha. Tam çalınacak kuşlar.
Bunlar da yumurtada.
Nereden çalsak bunları?
Bunlar da yumurtada.
Arkadaşlar bunların yavrularından var. Talep eden olursa Cengiz abiden birazdan çarpacağım. Benden alabilir. Evet, devam edelim.
Oo, yok yok.
Bunlar da mavi bakıcılarımız. Yine balina bakıcı.
Mavi balina. Lan millet bulamıyor, sen bunları bakıcı mı yaptın?
Abi biz değer verdiğimiz kuşa bakıyoruz ya.
Zenginlik böyle bir şey ha.
Yok, zenginlikten ziyade değer verdiğimiz kuşa bakıyoruz.
Arkadaşlar kümeslerin devamı var. Takipte kalın. Şimdi devam ediyoruz.
İspanyol
Arkadaşlar balon yavruya kusuyor. Biz de bu ana şahit olduk. Şöyle gösterelim. Kendi yavrusu mu başka bir şey mi bakıyor?
İspanyol balon var altında. Siyah.
He, bizim yoldan getirdiğimiz İspanyol balon mu? Ah be Sadıç. Tamam, o iş olmuş. Doyuruyor. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Şöyle balonun eşini de göstereyim. Annenin maşallahı var. Hiç bizden çekinmiyor.
Yok. Bunlar yavru bölümü bunlar.
Burası yavru bölümü. Bayağı var. Yine birikmiş.
Bunlar da
Hangilerini çalsam? Evet arkadaşlar siz söyleyin, ben hangilerini çalayım bunların. Hazır gelmişken çalmaya başlayalım şuradan. Oo, olmuşlar var burada. Olmuş, olmuş, olmuş.
var var var. Bu burada olmuş hepsi ya.
Olmuşları toplarız hacı. Hiç sıkıntı yok. Emeğine sağlık abi. Güzel yavrular edinmişsin. Buna veya üstte de var deme sakın.
Üstte de var da oraya uzan.
Oraya uzanmayalım. Arkadaşlar burada da yavrular büyümüş. Cengiz abi ne yapmışsın sen be ya? Her yer yavru. Arkadaşlar maşallah esirgemeyin. Sizden ricam yoruma muhakkak bir beğeni bir maşallah deyin yani. Emek var. Emeğin karşılığı da olsun.
Bunlar tek kuşlar yukarıdakiler.
Kırmızı nakışlılar arkadaşlar. O da yumurtaya yatıyor. Cengiz abim yapmış bu işi. Oynamış. Lahorlar var burada.
Bakıcı onlar da var yani.
Martıları büyütmüşler. Evet.
Şeyler var, balonlar var, bir de nakışlar var burada.
Arkadaşlar Cengiz abi bizden daha iyi süsçü olmuş. Ne ararsan var onda. Kara nakışlı balon. Balonları özellikle göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Bak bak bak. Cengiz abi de yapmış bu işi. Oynamış oyunu. Balina, balon. Bıldırcın. Ne ararsan var vallahi.
Burada Uralskiler var. Şöyle göstereyim. Bunlar da yumurtada. Bek bek bek. Bek bek bek. Arkadaşlar kuşları fırkalıyorum ama Cengiz abiye nazım geçiyor diye yapıyorum bunu. Sakın yanlış anlamayın. Her girdiğim kümeste böyle kuşlara elimi uzatmam. Ama
O da bakıcı.
o millet aslanbaş bulamıyor. Adam bakıcı yapmış. Macar var burada çok güzel. O da yavruda.
O da yumurtalı.
Ha koçum benim. Balon. Kara nakışlı.
Bunlar döneklerimiz bak.
Balina. Dönek de mi var be?
Dönekler var onlar dolapçıda.
Ya bunlar dolapçın. Uçurmalık mı? Kara nakışlı da bayağı varmış be. 3-4 tane gördüm burada.
5 tane var.
Çalmak lazım onlardan ya. Sen benden çal, ben senden çalayım. Karşı. Oo arkadaşlar. Yine bir kümes yakaladım. Ne ararsam var kümesi. Cengiz abi sen ne yaptın böyle mi? Ben de diyorum kuşlar nerede? Arkadaşlar. Hani bakın şuralarda da var bir sürü.
Burası genelde yavru ağırlıklı. Damı tabii şeyler de var.
Damızlıklar da var içlerinde.
Damızlıklar da var ama yavru ağırlıklı burada.
Aa, ben de diyorum arkadaşlar bu kadar güvercin nerede? Hepsi Cengiz abi demiş. Baksan ya. Batoşhane'den tutun aklına ne geliyorsa var burada. Lahor'u var, bilmem nesi var. Oo, kapkan Özbekler. Vay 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 vay. Çok da kaliteli arkadaşlar. Özbeklere şöyle bir yakından bakalım. Vay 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 vay. Cengiz abi hiç böyle Özbeklerim olmadı biliyor musun? Onun da yumurta totosunda.
Ya yakında bekliyoruz.
Yumurta totoda belli. Şöyle Özbekleri gösterelim arkadaşlar. Özbekistan taklacıları. Aman aman aman. Vay kırmızı siyah Batoşhane. Vay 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 Cengiz abi. Kimsede yok böyle şeyler. Sen nasıl bir kuşçu olmuşsun be? Sen süsü bizden çok yapmışsın.
Bunlar Bulgarlar.
Yenice, Bulgar.
Bulgar.
Sarısı bir de. Abi gerçekten güzel emek var. Burada da Könenberg yavru var galiba. Olmaya başlamış. Yeni yeni. Volski yumurtaya yatıyor. Burada kankam yumurtada beni görünce kalktı. Burada bebek var. Bu bebek büyümüş.
Yumurtlayacak var.
Oo, aşağıda yumurtaya yatan var. Şöyle göstereyim.
Yumurtlayacak o.
Bunlar olmuş hep. Ha Cengiz abi olmuşa benziyor bunlar.
Olmuş olanlar belli ya.
Olmuşları toplayacağım şimdi birazdan arkadaşlar. Siz huyumu biliyorsunuz. Girdik artık kümeslere. Buradan çıkış olmaz. Gelmişken biraz terletelim Cengiz abi. Bir daha nerede bulacağız? Ayda bir yolumuz düşmeye başladı ama. Yeni yeni. Cengiz abi emeğine sağlık. Çok güzel kuşlar yapmışsın. O bayağı kuş var. Hala kuş görüyorum etrafta. Hala hala.
Var var var.
Yani bu kadar çektik. Hala şurada lahorlar gördüm.
Burada gene bak.
Göstermezsem ayıp olur. Yok bir şey yok, bir şey yok. Hop. Arkadaşlar lahorlar, altlarında da yavru var. Çok çok da ciciler. Bir de altta var galiba. Hop. Heh, kankalarıma bak. Bu kankam da yatıyor yavruya. Emeğine sağlık Cengiz abi. Oynuyorsun bu oyunu be. Vallahi. Bahar'a inşallah sen buradan bana bolca pas yaparsın gibi geliyor.
Yani baharı bekliyoruz.
Arkadaşlar Cengiz İptaş abimiz için, Susurluk için beğeni ve yorumları eksik etmeyin. Benim sevdiğim, değer verdiğim bir abim. Benim hatırıma da olsa bolca beğeni, bolca güzel yorum yapın. Seviliyorsunuz. Cengiz abi söyleyeceğim bir şey var mı?
Arkadaşlara selam olsun.
Adamsın.
Yani.